Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Ege'nin en güzel köşelerinden birine, Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı Cunda Adası'na götürüyorum. Cunda sadece taş sokakları, rengarenk cumbalı evleri ve zeytin ağaçlarıyla değil, aynı zamanda kültürel mirasıyla da çok özel bir yer. Ve bu gezimizde adanın en dikkat çekici noktalarından birini keşfedeceğiz. Rahmi Koç Müzesi, yani restore edilmiş Taksiyarhis Kilisesi. Hem adanın tarihini hem de sanayi ve denizcilik kültürünü bir arada yaşatıyor. Müzeye girmeden önce biraz Cunda'dan bahsetmek istiyorum. Daracık taş sokaklarında yürürken sizi karşılayan begonviller, denizden gelen hafif iyot kokusu ve sokak aralarındaki küçük kafeler gerçekten adayı bambaşka kılıyor. Burada dolaşırken sanki zamanda geriye gidiyorsunuz. Cunda'nın sahiline indiğinizde hemen karşınızda tüm ihtişamıyla yükselen bir taş yapı görüyorsunuz. İşte o yapı bugün gezeceğimiz Rahmi Koç Müzesi'nin bulunduğu TaksiyarhisKilisesi. Bu yapı aslında bir kilise. 1873 yılında Cunda'daki Rum Ortodoks cemaati tarafından inşa edilmiş ve baş melekler Mikail ve Cebrail'e adanmış. Yıllarca ada halkının ibadet yeri olmuş. Fakat 1923'teki mübadele sonrası Rumlar adadan gidince kilise kaderine terk edilmiş. Yıllar boyunca harap olmuş, çatısı çökmüş, duvarları yıkılmaya yüz tutmuş. 2000'li yıllarda Rahmi Koç Vakfı devreye girmiş. Uzun süren bir restorasyon çalışmasıyla yapı yeniden ayağa kaldırılmış. Ama burası sadece bir kilise olarak değil, aynı zamanda kültürel bir merkez olarak yaşatılmak istenmiş. Böylece TaksiyarhisKilisesi bugün gördüğümüz Rahmi Koç Müzesi'ne dönüşmüş. Şimdi hem muhteşem taş mimarisini görüyorsunuz hem de içeride geçmişten bugüne uzanan özel bir koleksiyonla karşılaşıyorsunuz. İçeri girdiğinizde sizi çok farklı bir atmosfer karşılıyor. Yüksek tavanlar, devasa sütunlar ve taş işçiliği bir kilisenin büyüsünü yaşatıyor. Ama aynı zamanda vitrinlerde, cam mekanlarda, raflarda sergilenen yüzlerce obje size geçmişten günümüze bir yolculuğa çıkıyoruz hissi veriyor. Burası klasik bir sanat galerisi değil. Burada denizcilikten oyuncağa, teknolojiden tıbba kadar çok geniş bir koleksiyon var. Her bölüm sizi farklı bir dünyaya götürüyor.
Denizcilik koleksiyonunda ilk göze çarpan bölüm denizcilikle ilgili objeler. Sonuçta Cunda bir balıkçı adası, Ege'nin tam kalbinde. Burada eski pusulalar, gemi maketleri, haritalar, deniz feneri parçaları ve ölçüm aletleri sergileniyor. Sanki bir denizcinin yüzyıllar önceki dünyasına adım atıyorsunuz. Hemen gözümde Cunda'nın kayıkçılarının Ege'nin dalgalarıyla boğuşurken bu aletleri kullandıkları canlanıyor. Müzenin bir diğer büyüleyici kısmı sanayi ve teknoloji bölümü. Burada eski daktilolar, gramofonlar, dikiş makineleri, ilk dönem telefonlar ve saatler. Kısacası sanayi devriminden günümüze insanlığın teknoloji yolculuğunu görebiliyorsunuz. Mesela bir vitrin önünde durup eski bir daktiloya baktığınızda o tuşlara basan insanları hayal ediyorsunuz. Gramofonun yanına geldiğinizde ise eski bir plak sesi kulaklarınızda çınlıyor. Oyuncaklar ve nostalji köşesi ise bir köşede çok sevimli bir koleksiyon var, oyuncaklar. Eski tren setleri, oyuncak arabalar, kurmalı bebekler. Bugün bizim çok basit bulabileceğimiz ama zamanında çocukların dünyasını süsleyen bu oyuncaklar insanı çocukluğuna götürüyor. Bir başka bölümde ise bilimsel aletler ve tıp cihazları sergileniyor. Mikroskoplar, ölçüm aletleri, eski ameliyat malzemeleri. Küçük ama insanı etkileyen bir detay dünyası. Çünkü bunlar sadece alet değil, insanlığın ilerleyişini gösteren parçalar. Ama bence burayı özel kılan sadece objeler değil, mekanın kendisi. Düşünsenize, bir zamanlar ayinlerin yapıldığı bu yüksek tavanlı kilisede bugün eski bir gramofonla denizcilik pusulası yan yana sergileniyor. Bir yanda taş duvarların ihtişamı, diğer yanda camekan içindeki küçücük bir oyuncak araba. Bu kontrast müzeyi eşsiz kılıyor. Müze Cunda merkezde, sahile birkaç dakikalık yürüyüş mesafesinde. Ziyaret saatleri genellikle sabah 10 ile akşam 17 arası. Yazın biraz daha uzun süre açık kalabiliyor. Gezmek için 1-1,5 saat ayırmanızı tavsiye ederim. Ve tabii ki fotoğraf makinenizi yanınıza alın. Çünkü her köşesi fotoğraf için çok uygun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Cunda Adası'nın kültürel hazinelerinden biri olan Rahmi Koç Müzesi'ni gezdik. Hem kilisenin tarihi dokusunu hem de sergilenen birbirinden ilginç koleksiyonları gördük. Cunda'ya yolunuz düşerse bu müzeyi mutlaka listenize alın derim. Çünkü burası sadece bir müze değil, aynı zamanda geçmişle bugün arasında köprü kuran büyülü bir mekan. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni gezilerde görüşmek üzere, hoşça kalın.